Bakayım. Yamına. Benimkiymiş. Ben daha kullanamadım bunu ha. <laughs> Vallahi daha kullanmadım. Gabar'dan balık fosili gördüm diyeceğim.
Merhabalar. Bugün Ormaniçi köyündeyiz.
O köy biraz uzak.
Buradan bu vadi üzerinden yürüyeceğiz ve kaleye çıkacağız.
Bayağı bir uzak. Yani biraz uzak. Bayağı bir uzak. Yani Gabar Dağı'nda balık fosilinin olması biraz şaşırtıcı değil mi hocam?
Bilmeyenler için <laughs> şaşırtıcı olabilir fakat <laughs> 160 milyon yıl öncesine baktığımız zaman Gabar Dağı Tetis Denizi'nin altında bir birikim alanı.
160 milyon yıl önce.
Evet, evet, bu karbon yarılanma Tetis Denizi'nin tek kalıntısı şu an şaşıracaksınız ama Tuz Gölü.
Tetis Denizi nerede şimdi? Tuz Gölü.
Evet.
Ya arkadaşlar.
Evet.
O zaman şunu diyebiliriz.
Tek parça olan dünya ikiye ayrılıyor.
Buradan
Kuzeyde işte Lavrasya, güneyde de Gondwana diye iki kıtaya ayrılıyor. Arada Tetis Denizi var.
Ağaçların varlığı gerçekten bizi çıldırtacak ya, ne kadar güzel.
Ağaca sarılma challenge'ı yapalım.
Hadi gel sarılalım ağaca.
Ben bir
Anlat bakalım neler gördün? Asur ticaret yolunu gördün mü?
her tura çıktığım zaman dua ediyorum Allah'ım inşallah fosil bulurum diye. Dün buldum. Vallahi buldum.
Recep orası tehlikeli bak.
Kat kat giyinmek çok önemli bir şey.
Hayır öne. Evet, kat kat giyindim ama.
Soyunacaksın.
Kat kat giyindim ama çok kat giyinmişim ben.
Sen vereceğim.
Şuraya gideceğiz. Şurada bir tane kule var. Oraya gideceğiz.
Tırmanmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 200 metre, 250 metredir tırmanıyoruz.
Hani acaba burası geçmiş yıllarda nasıl bir öneme sahipti de orada gözetleme kulesi yapma ihtiyacı duydular. Şu an onu düşünüyorum.
Kestaneleri çiziyorum. Şimdi çok güzel kestane yapacağız. Tabii ki de Rıdvan olduğu için ateş var ya, ateş.
Bu portakallar bu ağaçtan kopardık.
Bu mevsimde.
Gördüğünüz bu kestaneleri burada dikeceğiz. Ya tutarsa. Hadi deneyelim. Eve gelirdi. Diyorlardı dayıya gidiyoruz. Dayı içinde bir şeyler yapar. Böyle bonfile monfile.
Şimdi ateş üzerinde yapılabilecek her şeyi yaptık.
Adam daha lüks yaşıyor. Ha valla.
Marshmallow yaptık. Çikolatalı muz yaptık. Biber yaptık. Kahve yaptık.
Ceviz.
Kestane de yaptık yani.
Et yapmadık.
Şimdi kahve. <laughs>
<laughs>
Ama tabii hiçbiri bir et etmedi değil mi?
İyi. Bir kanat bile etmiyor.
Şu an Rıdvan çok üzgün yani. Diyor benim ateşimde siz nasıl marshmallow <laughs> yaparsınız?
<laughs> Çok ayıp.
Değil mi? Haklısın. Ormaniçi Vadisi'ndeyiz. Burada çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Şimdi buradan daha da tepeye çıkacağız. Şurada 1, 2, 3, 1, 2 kule daha var. O en tepeye çıkacağız. O en tepeye çıkacağız. Oradan da şöyle dolanıp Akdizgin değil de Menfez'den muhtemelen ineriz. Birinci kuleyi bitirdik. Burası en düzgün formda olan. Şimdi şu ikinci ve üçüncü kulelere gideceğiz. Ve en tepeye gideceğiz. Hala yani ayakta olması gerçekten çok güzel. Keşke bu yol yani yapılsa. Keşke şu yol bir açılsa da herkes bir görse. Fındığı tüm Türkiye tanısın. Kulenin de kulesi vardır. Bu kuleyi bu kule gözlemliyor. Bu kuleyi de diğeri <laughs> gözlemliyor.
Ayşegül, demin sordun ya bu taşlar ne diye.
Hı hı, evet.
Küçükken aynı soruyu babaanneme sormuşum.
Ha.
Babaannem de bana şöyle açıklamıştı. Taşı hastalık değmiş diye.
Hastalık değmiş.
Evet.
Hastalık ne? Normalde nedir?
Hastalık tek düze düşündüğün zaman hastalık canlı bir şey için hastalık olur değil mi? Hani cansız varlık için hastalık düşünebilir miyiz?
Yani bir şey hareket etmiyor ya da bir hareketi yok diye ona cansızlık verip de bir şey yükleyemeyiz. Yani bu evrendeki her şey birbirine bağlı. Bu taş da bize bağlı, biz de bu taşa bağlıyız aslında.
Evet. Bir döngü.
Yani aynen bir döngü ve öyle bir sistem var ki hepsi aynı şekilde işliyor. Makro evrenle mikro evren o kadar birbirine benziyor ki.
Kesinlikle.
Öyle.
Kesinlikle. Ama hülasa babaannemin taşa hastalık değmiş açıklamasına inanmadım.
Hülasa. Hı.
Sonra araştırdım, araştırdım. Belki de benim coğrafyacı olmama sebep olan merak duygusu oradan geldi.
Olabilir.
Ve dünyanın karst topografyasını araştırdım.
Ya.
Kapı açtı.
Bak işte çocuklarımızla hani şey yaparken onlarla yani orada cevap da vermeyebilirdi sana ninen.
Evet.
Diyebilirdi ki ama ne olduysa oldu diyebilirdi mesela.
Şey hikayesi vardır mesela. Ay tutulması olduğu zaman ya da ay kaybolduğu zaman çocuk annesine soruyormuş işte aya ne oldu? Yılan yuttu diyor.
Ha.
Yağmur, rüzgarın da etkisiyle beraber şöyle bir delikler oluştu bu kayanın içinde. Öyle.
Olur mu hocam? Mümkün mü böyle bir şey?
Olur mu hocam? Mümkün mü böyle şey? Hocam mümkün, mümkün. Şak, şak vuracaksın rüzgarı.
Şak diye. 5 santim.
Şak vuracaksın rüzgarı.
Şak vuracaksın suyu. Bir 5 santim daha.
Delinecek işte böyle.
Bilim bunu kabul etmiyor.
<laughs>
Ben etmiyorum.
Peki siz açıklayın. Sizin teoriniz ne?
Karstik araziler suyla temas ettiği zaman eriyebilen bir özelliğe sahip.
İşte bu kadar basit.
<laughs> Bu kadar basit.
Hayır, burada bak mesela şu taşların üzerindeki bak şunlar çok güzel.
Mikro kökler orada bu önce oluyor, alanını genişletiyor, yapması gereken işi bitiriyor, sonra ölüyor böyle.
Ben de onu dedim.
Ama bak mesela onun altından size bak toprak oluşuyor bak.
Ne iddia ediyorsunuz? Toprak var diyorsunuz.
Gördünüz mü? Bakın bunun kökünde. Bakın oluştuğu yere bakın.
Deliyor işte.
Evet. Çünkü kökünde çok kuvvetli asitler var. O asitler kayayı parçalıyor.
Taşı gördüm. Ne dersiniz?
Nerede?
Ah. Kalker başkalaşıma uğradığı zaman mermere dönüşüyor. İçerisindeki minerallerden dolayı da burada bu renkte bir mermer oluşmuş. Aslında çok yaygın bir mermer çeşidi değil bu.
Kulenin, bak önümüz. Kulenin, kulesinin kulesine geldik.
Kalenin içinden geçiyoruz şu an. Alt kısımda bulunan gözcü kuleleri oradaydı. Burada ise değişik bölümlerden oluşan bir kale var.
Şaşırtmacılar. Cenk etmek daha da.
Gabar Dağı'ndayız. 3 tane kule ziyaret ettik bugün. Tarihi ticaret yolu, Akabe yolunu güven altında tutan 3 tane kuleden geçtik. Bunlar Asurlular zamanından kalma kuleler. Çok değişik bir sistemle yapmışlar. Bir kuleyi başka bir kule, o kuleyi başka bir kule koruyor. En sondaki kulenin sonunda da az önce geçtiğimiz bir kale kalıntıları var. Tabii bugün ayakta değil maalesef. Gabar Dağı'ndayız. Yine Gabar Dağı bütün güzellikleriyle bizi karşılıyor. Bugüne kadar Türkiye'nin pek çok farklı yerinde yapmış olduğum doğa yürüyüşlerinden çok farklı bir his uyandırıyor bende. Çünkü hem tarihi anlamda hem kültürel anlamda hem de jeolojik, jeomorfolojik anlamda Gabar Dağı gerçekten çok büyük bir hazine. Bunun değerinin daha çok bilinmesini istiyorum ben.
Su bulduk, su, su.
Şifa kaynağı bu suyu görüyoruz.
Bak, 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 bak.
Vallahi tadı çok güzel ya.
Oo. Sonra Gabar Dağı'nı niye seviyorsun? Niye sevmiyorsun yani? Şuna bak, su var.
Yukarıdaki yağmur suyu burada arıtılıp Geliyor değil mi? Çok güzel.
Vallahi güzel.
Gerçekten.
Limonlu portakallı.
Bak bu harika.
Bir şey değil. Kuyuzik topluyoruz, kuyuzik.
Yüzük.
He.
Kuzik an tuzik.
Recep hocama. Annesine götürecekmiş.
Evet.
Her derde şifadır bu. Her derde şifa. Özellikle limonla.
Mesela hangi dertler?
He?
Hangi dert?
Verem. <laughs>
<laughs> Onların aşısı bulunmadı.
Vereme, koronaya, özellikle koronaya.
Evet. Yemin ederim keşfetmek kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Önce merak edip sonra keşfetmek çok güzel. Ha, çok mutluyum.
Şu tarafa doğru gideceğiz. Aşağı Van'da takip edeceğiz. Arada buluşacağız.
Rotamızın sonuna doğru geliyoruz. Şu an Menfez'e doğru iniyoruz. Daha önce de buradan Akdizgin'e bir yürüyüş yapmıştık. Tabii ki bugün harikaydı. Çünkü Gabar Dağı'ndayız. Tabii ki harika olacak. Yaşıyoruz bu hayatı. O zaman acıkma şeyi de yok. Hep yürüsün. Evet, biraz önce bir Asur Kulesi'ndeyiz. Kulesindeydik. Akabe Kervan yolunu koruyan, kollayan güvenlik mensuplarının oradaydık. Şimdi ise bir han görüyoruz. Bu handa tüccarların konakladığı yer.
Çöplerimizi, topladıklarımızı kendimize beraber getiriyoruz.
Görmedik.
Görmediniz mi?
Koyun mu?
Koyun mu?
Yani orada keçi orada yerde kalmıştı.
Keçi keçi.
Ayağa kalkamıyor, titriyordu.
Görmedik biz işte.
O düz alanı geçerken düz bir alan vardı, yeşil voleybol sahası.
Ha,
Evet.
Ev sahibi var mıydı orada?
görmedik biz onu.
Yok ya, orada bekliyordu.
Adamlara söyledik bizim değil diyorlar. Bize köyü aradık.
Köy muhtarına gönderdik şimdi. Yerde kalkamıyor, titriyordu.
Ya yavrum.
Bu tarafı titriyordu.
Muayene.